Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizini yapmamı istediğiniz coinler de varsa ve bunları yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Bitcoin'in güncel fiyatı şu anda 43.470 seviyesinde arkadaşlar ve 44.487 desteğimiz kırıldı. Şu an için direnç vazifesi görüyor. Ayrıca arkadaşlar ilk etapta geri çekilme, şu geriden gelen bizim yükselen trendimiz var. Bu yükselen trend aylar öncesinden gelen bir yükselen trend arkadaşlar. İlk etapta düşüş bu seviyeye kadar oldu. Yani yükselen trend burada bir nevi destek görevi gördü arkadaşlar. Sonrasında kırılım geldi ve 42.811 seviyesine bir iğne attık ki zaten bu seviyeye kadar bir geri çekilme olacağını ilk etapta belirtmiştik. Yani ilk etap geri çekilme bu seviyeye gelecek demiştik arkadaşlar. Bundan sonra ne olacak? Şu an için günlükte orta Bollinger bandını kırmış durumdayız arkadaşlar. Yani bir destek kırıldığı zaman diğer desteğe gitmek istiyor coin. Yani orta Bollinger bandı da kırıldığı için arkadaşlar şu seviyelerden tepki alıp da tekrar orta Bollinger bandı üzerine çıkıp oradan üst Bollinger bandını deneyeceğini düşünmüyorum ben. Bu seviyelerden tekrar satış yiyeceğiz arkadaşlar. 41.572, 40.875 geri çekilmelerden bahsediyorum arkadaşlar ve 39.283 seviyesi. Burası da tam olarak alt Bollinger bandına denk geliyor arkadaşlar. Yani potansiyel olarak Bitcoin'de 39.283 seviyesine kadar bir çekilme görebiliriz. Tabii ki bu arada altcoin'lerde de geri çekilmeler meydana gelecek arkadaşlar. Ve altcoin'ler gerçekten ezilecekler. Çünkü Bitcoin'in %3'lük, %5'lik düşüşlerinde altcoin'ler %10, %15 değer kaybediyorlar. 39.283'e gidene kadar altcoin'ler de dip seviyelerde belirtmiş olduğumuz destek noktalarını denemek isteyeceklerdir. Kesinlikle alımlarınızı yaparken acele etmeyin arkadaşlar. Acele alımlar yapmayın. Çünkü geri çekilme derinleşecek, bütün sinyaller bu yönde diyelim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.